Selam dostlarım. Şimdi can sıkıntısına bahçede köpeklerimle oynuyordum. Ee, bir test yapmaya karar verdim. Bakayım köpeklerim bana ne kadar düşkün. Garip garip sesler çıkartacağım. Kendime zarar veriyormuş gibi onlara hissettireceğim. Bakalım bu kapıyı e, yani sürgülemedim. Normal kapattım sadece. Açabilecekler mi ve benim yanıma ulaşabilecekler mi? Deneyelim. Ah! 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 Aslanlarım benim. Aferin sana kızım. Aferin sana kızım. Aferin sana kızım. Evet, benim köpeklerim bana çok düşkünmüş. Bunu anladım. Hepsi bir anda atak yaptılar. Ben de onlara düşkünüm. Bütün hayatımı onlar için geride bıraktım. Testimiz böyle. <laughs> Başarılı olduk sanırım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.